Bağımsız sinemadaki arkadaşlarımın suratına da söyledim. Neden bu kadar ön yargılısınız? Sen öyle bir iş getirirsin ki işine güvenirsin. Ben yapıyorum. Ben Prens dizisine de kendim girayım.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir haberle karşınızdayız. Hande Erçel ve Barış Arduç sete çıktı. Son olarak Burak Deniz ile birlikte Bambaşka adlı bir dizimde rol alan Hande Erçel şimdi Barış Arduç ile yeni film çekimleri başladı. Barış Arduç ve Hande Erçel'in setteki ilk fotoğrafları yayınlandı. Başrollerini Barış Arduç ve Hande Erçel'in paylaştığı Rüzgara Bırak adlı romantik film çekimleri başladı. İstanbul'da başlayan çekimler Urla, Çeşme ve Alaçatı'da devam edecek. Barış Arduç ve Hande Erçel başrollerini paylaştığı Rüzgara Bırak film çekimlerinin ilk görüntüleri sosyal medya hesabından yayınladı. Oyuncu, birlikte pozlarını paylaştığı fotoğrafa "Biz sete çıktık, ilk ve tatlı kareleri sizlerle paylaşmak istedik" notunu paylaştı.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend.